Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere gübreleme nasıl yapılır konusunu anlatacağım. Toprağınıza hangi gübreyi seçmeniz gerektiğini, hangi özelliklere haiz olması gerektiğini anlamış olacaksınız. Yaprak kontrolüyle toprağınızda nelerin eksik olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Bir de daha evvelden gübrelemeden önce yapmanız gerekenleri sizlere anlatacağım. Birincisi, toprağınızın pH'ını ölçmelisiniz. Yukarıdaki videomuzda bunları öğrenebilirsiniz nasıl yapıldığını. Tüm bunlarla ilgili detaylar yukarıdaki videolarımda bulunacaktır arkadaşlar. Toprak pH'ının altı buçuk olması gerekiyor. Eğer altı buçuk değilse besinleri düzgün bir şekilde alamaz ve bitkiniz gelişemez. Yani toprağınızda her şey vardır, pH'ı uygun değildir. Bitki besinleri alamadığı için ölmeye yüz tutar. O yüzden en önemlisi toprak pH'ını altı buçuk seviyesine getirmeniz gerekiyor. Eğer bunu gübreleme ile yapmak istiyorsanız ona göre gübre seçmelisiniz. altı buçuğa çekecek gübreler tercih edilmesi gerekir. İkincisi, toprak tuzluluğunun fazla olup olmadığına bakılması gerekir. Ona göre de tuzlu gübre atılmamalıdır. Toprak tuzluluğu arkadaşlar yine bitkinin besinleri almasını etkilemektedir. Üçüncüsü toprak tipi. Toprağınız killi olabilir, alüvyonlu olabilir veyahut da kumlu olabilir. Toprak tipi belirlenmesi gerekiyor. Killi topraklarda organik madde miktarı fazladır. Dördüncü bakılması gereken de toprağınızdaki organik madde miktarıdır. Yine bunu yukarıdaki videomdan nasıl tespit edeceğinizi de öğrenmiş olacaksınız. Beşinci konu, toprağın drenajının kontrol edilmesi gerekir. İyi drenajlı değilse gübreyi attığınızda yine toprağınızın pH'ını etkilemiş olacaksınız. Tuzlu gübre attınız diyelim, drenajı kötü. O zaman sodalı topraklara geçiş yapmış olursunuz. Drenajını iyileştirmeniz gerekir toprakların. Rastgele gübre kullanılmaması gerekiyor. O yüzden ilk önce drenaj kontrolü yapılır. Eğer drenajı kötüyse toprağınızın drenajını iyileştirmeye çalışırsınız. Eğer toprak drenajınız kötüyse tuzluluğa sebep olur, hastalık yapan organizmaların sebep olur, pH artışına sebep olur, toprak erozyonuna sebep olabilir. Böyle kötü yan etkileri var. Bunu nasıl yapacağınızı anlatayım arkadaşlar. Tarlada da uygulamalı olarak biz yaparız bunu. otuz santim çarpı otuz santime kare bir çukur kazıyoruz. Derinliği de otuz santim olacak. Bunun içerisine ilk başta su dolduruyoruz. Veyahut da yağmurun yağmasını bekliyoruz ki toprak suya doysun. Boşalmasını bekliyoruz suyun. Bekledikten sonra tekrar su dolduruyoruz ve derinliğini ölçüyoruz. on beş dakika sonra tekrar derinliği ölçüyoruz. Veyahut da bir saat de bekleyebilirsiniz zamanınız varsa. Eğer on beş dakika ölçüm yaparsanız bunu dört ile çarpmanız gerekir haliyle. Çıkan sonucu arkadaşlar ideal olarak beş santim olması gerekir. iki buçuk ile yedi buçuk santim arasında çıkıyorsa toprağınız iyi demektir.
iki buçuktan eğer kötüyse drenajınızı iyileştirmeniz gerekir. on santimden fazlaysa da kuraklık yaratabilir bu. Ona göre de bitki seçmeniz gerekir. Kurak ortamda yetişen bitkilere seçebilirsiniz yetiştirmek amacıyla. Veyahut da gübrenizi suyu tutan bir gübre seçersiniz ki buradaki drenaj problemi de öyle aşmış olabilirsiniz. Veya kirli bir tabaka serersiniz. Ekstradan toprak atabilirsiniz. İkinci aşamada da gübre seçiminde yaprak analizine gelelim arkadaşlar. Burada N P K tipi gübre seçimlerinde nitrojen, fosfor ve potasyumu ilk önce belirlemeniz gerekiyor. N P K'ya atmanız gerekiyor. Daha sonradan da mikro elementleri eklersiniz. İlk önce bitkinin ama toprakta nitrojen, fosfor ve potasyum eksikliği olup olmadığını kontrol etmeniz gerekir. Bunları kontrol ettikten sonra ve pH'ını da dediğim gibi kontrol ettikten sonra, bunları aldığından emin olduktan sonra bunlarla ilgili bir eksiklik varsa zaten yapraklarda belli olacaktır. Kalsiyum, sülfür, manganez gibi. Öncelikli olarak bunları tamamlamamız gerekiyor. Yaşlı alt yapraklara bakıyoruz arkadaşlar bitkinin. Baktığımız zaman N P K eksikliğini buralarda görebiliriz. Aynı şekilde magnezyum eksikliğini de görebiliriz. Nitrojen eksikliğinde arkadaşlar yapraklar komple sararıyor. Yaprağın damarları bile sararmaktadır. Yaprak bodur kalıyor. Yaşlı yapraklarda ilk belirti ortaya çıkıyor zaten. Bunu tamamlamak için toprağınıza organik olarak kahve ve çay ekleyebilirsiniz. Fosfor eksikliğinde de koyu renkli yapraklar elde ediyoruz. Mor, kırmızı, siyah gibi yapraklar oluşuyor. Bunlar yine dediğim gibi yaşlı yapraklarda oluşuyor. Kemik tozu ekleyerek fosfor eksikliğini tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda kan tozunu da inceleyebilirsiniz. Kan tozu içerisinde ne var? Ona göre de nitrojen varsa onun için kullanabilirsiniz kan tozunda. Ama incelemenizi tavsiye ediyorum. Kullanılıyor bunlar. Potasyum eksikliğinde yaprağın uçlarında sararma söz konusu. Paslı, kahverengi bir görüntü oluşuyor yaprak uçlarında aynı zamanda. Ve yaşlı yapraklarda olduğunu tekrar söyleyelim. Potasyumu tamamlamanın yolu ise toprağa muz eklemek olabilir organik olarak. Magnezyum eksikliğinde yeşil damarlar var yaprağın üzerinde ama yaprağın damarlar arasındaki bölgesinde sararmalar söz konusu ve yaşlı yapraklarda yine bunlar oluşmaktadır. Demir eksikliğinde ise arkadaşlar bunlara nazaran genç yapraklarda oluşuyor. Damarlar yeşil ama yaprak araları yine sarı olmaktadır. İkisi arasında böyle bir farklılık var esasında. Genç yapraklarda olduğunda demir eksikliği, yaşlı yapraklarda olduğunda da magnezyum eksikliği olduğunu anlayabilirsiniz. Magnezyumla manganez de karıştırılabilir. Manganezde şöyle bir şey oluyor. Noktalı sarı lekeler oluyor yapraklarda. Oradan anlayabilirsiniz. Bu tamamen kaplıyor. Bunda nokta nokta sarı lekelerle başladığı için manganez mi yoksa magnezyum mu olduğunu anlayabilirsiniz. Kalsiyum eksikliğinde ise yine genç yapraklarda şekilsizlik oluşuyor. Yapraklar kısa kalabiliyor. Bunu da yumurta kabuğu ekleyerek toprağınıza tamamlayabilirsiniz. Sülfür eksikliğinde yapraklar arasında sararmalar oluşuyor. Aynı nitrojen gibi özelliklere sahip, nitrojen eksikliğinin benzerini gösteriyor. Fakat şöyle bir farklılık var. Yaprak saplarının mor olduğu görülüyor bunda. Burada eğer böyle bir söz, durum söz konusuysa sülfürünü tamamlayabilirsiniz. Kükürt atabilirsiniz. Veya asit yağmurlarında da zaten toprak sülfür ihtiyacını karşılayacaktır. Bu sayede toprağınızın neye ihtiyacı olduğunu anlayacaksınız. İlk önce N P K'yı tamamlayıp daha sonradan da bunların eksikliğini kontrol edebilirsiniz. Bunun gibi faydalı bilgileri öğrenmek için kanalıma abone olabilirsiniz.